Çıkalım mı dışarı Berat ya? Aa Berat kamyon geliyor. Berat yat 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 yat. Saklan bunun arkasına, saklan saklan saklan. Berat bu kamyon nereden geldi? Aa orada duruyor. Berat damperini kaldırıyor. Berat saklan. Berat saklan saklan. Damperini indiriyor. Kaldırıp indiriyor. Berat ne yapıyor bu? Berat bu kamyon nereden çıktı? Kim kullanıyor bu kamyonu Berat?
Bizi uyanıyordu.
Bak damperi kalkık bize doğru geliyor Berat. Ben şurada saklanayım, sen orada saklan Berat. Sakın çıkma oradan, tamam mı? İleri geri yapıyor. Berat bize doğru geliyor. Berat saklan. Saklan Berat. Berat damperini indiriyor kamyon.
Evet. Ana.
Gel. Ay biraz daha geldi. Berat geri geri gidiyor. Berat dön bu tarafa, dön bu tarafa Berat. Saklan orada. Ben yukarıdan takip ediyorum Berat. Berat bize doğru geliyor Berat. Berat vallahi bize doğru geliyor. Berat nerede? Nerede Berat? Anam burada. Burada burada. Ha burada. Berat saklan saklan. Berat saklan. Berat geri geri gitti. Berat bize doğru geliyor. Berat bize doğru geliyor Berat. Berat saklan. Berat kaç bence, kaç kaç. Kaç. Berat bizi arıyor galiba. Berat oradan izleyelim, tamam mı?
Bizi gördü.
Ben göremiyorum Berat. Nerede kamyon?
Burada.
Ne yapıyor? İleri gidiyor, geri gidiyor. Berat bu kamyonu kim kullanıyor Berat? Bir yavaş yavaş gidip bakalım mı kim kullandığını?
Evet.
Hadi Berat dikkatli bir şekilde gidelim. Bakalım kim sürüyor. Yavaş. Berat kamyonu kimin sürdüğünü gördüm Berat. İçinde biri var kamyonun Berat.
Oscar!
Aa Oscar var. Oscar sen mi sürüyorsun bu kamyonu? Berat baksana Oscar varmış içinde.
Canım Oscar geldi.
Oy ben seni yerim. Bak damperini kaldırıyor. Berat dur izleyelim Oscar'ı Berat. Bak damperini kaldırıyor şimdi Oscar. İndiriyor. Tekrar kaldırıyor. Ah ileri geri yapıyor. Bak Berat gördün mü? Ah ileri geri sürüyor. Oscar sen nasıl sürüyorsun bunu ya? Vallahi aferin sana Oscar ya. Kamyoncu mu oldun sen?
Canım Oscar.
Bak Berat sana doğru geliyor. Berat geri kaç. Berat geri kaç. <laughs> Oscar sana doğru sürüyor Berat kamyonu. Aa bana doğru geldi. Oscar gel gel. Gel Oscar bana doğru gel gel. Gel bana doğru gel, bana doğru gel. Bak Oscar nasıl kamyon sürüyor ya. Berat Oscar geliyor Berat. Berat dikkatli ol, takılma Oscar'a. Vallahi Berat geliyor Oscar. Bak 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 Berat nasıl sürüyor görüyor musun? Berat bence sen koridora gitsen Oscar senin peşinden gelir mi? Bakalım gelecek mi? Sen orada bekle. Berat geliyor. Berat Oscar geliyor. Vallahi geliyor Berat. Berat geliyor. Berat Oscar seni arıyor. Berat Oscar seni arıyor. Neredesin? Aa, Berat buradaymış. Oscar koş. Oscar dön dön dön. Oscar geri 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 geliyor. Kamyonu geri geri sürüyor Oscar. Oscar hadi salona. Dön bakayım Oscar. Dön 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 dön. Aferin sana Oscar. Berat Oscar geri geldi vallahi. Dikkat et dikkat et, seni yakalayacak. Bak bak Berat nasıl sürüyor. Bak Berat görüyor musun? Aa Berat orada birini gördü. Berat koridorda biri var. Yürü yürü yürü. Kim bu?
Benim.
Buğra. Bu kamyonu sen mi sürüyordun?
Ben sürüyordum.
Biz de hamster Oscar sürüyor sanıyorduk ya.
Oscar'ı koydum içine, ben sürmeye başladım.
Evet o sürüyor. Elinde kumanda varmış bak.
Kumandayla mı sürüyordun sen bunu?
Evet, kumandayla sürüyordum baba.
Vay seni yaramaz vay. Biz de bu şey sürüyor, Oscar sürüyor sanıyorduk kamyonu ya. Hem Oscar kamyonu nasıl sürecek Berat değil mi Allah aşkına?
Baba, baba eğlendiniz mi?
Çok eğlendik vallahi ya.
Sizi eğlendirmek için yapmıştım.
Gerçekten mi?
Evet.
Kamyon birden içeri girince biz çok heyecanlandık değil mi Berat? Baksana Berat sür bakayım bir kumandayla nasıl sürebiliyorsun?
Geri gel, geri gel, geri gel. Damperi indir, damperi indir Berat, Oscar düşmesin. Evin içinde gezsin gezsin. Ama Berat dikkat et, dolapların altına falan girmesin, tamam mı?
Özlemiş evin içinde gezmeyi baba.
Çok özlemiş ya.